Bastıkça gider.
Tamam, yalnız Onur, geç
Basmana gerek yok. Gönder şimdi. Gider. Böyle ileri gider. Tamam mı?
Sürüyor, Onur.
Hadi bakalım.
Çok güzel sürüyor ama, çok güzel.
Tamam. Ya senin güle güle.
Burada ne yaptık? Burada duruyoruz. Burada durduk. Durduk burada.
Yayalar bir geçiyor. Bak beni yaya kabul et. Tamam mı? Beni yaya kabul et. Ben geçiyorum. Bak Yaya geçtikten sonra sen tekrar devam ediyorsun.
Paşam. Onur, bak. Yaya geçidi.
Devam et Ama seni biraz götürmüyor.
Bunu unutma, tamam mı? Yaya geçidi duruyoruz, tamam mı? Gel seni bir öpeyim ben.
Dur dur ben gittim dur. Aç çıkma. Geldik böyle gidiyoruz.
Sen geçmedin yavrum. Dur bak.
Onur sen müdahale etme.
Burada niye durduk? Yaya geçidi de burada varmış ya. Burada durduk. Tamam mı? Yayalar geçtikten sonra bak burada işareti var bak. Burada işareti var, gördün mü? Bu yaya geçidi işareti.
Bak yaya
Hadi devam ediyoruz. Yayalar geçtikten sonra devam ediyoruz ve duruyoruz. Hadi yolculuğumuz bitti. Kemerimizi çıkarıyoruz.
Tamam. Burada duruyoruz. Hadi gidiyoruz. Hadi paşam gidiyoruz buradan. Aferin. Gel bir daha öpeceğim.
Aşağısı mı? Öğleden sonra devam ederiz. Şu kaleyi alalım o zaman. Şu kenara.
Siz evinizin bahçesinde ne yapıyorsunuz?
Dayı, kaleye şöyle alalım.
Oyun parkları değil mi çocuklar? Çok güzel. Caddelerde, sokaklarda oyun ne yapıyorsunuz? Oynamıyorsunuz. Çok güzel. Arabaya bindiğinizde polis ablanızın dediği gibi ön koltuğu kesinlikle oturmuyorsunuz. Annelerinizin, babalarınızın kucağına oturmak için ısrarda bulunmuyorsunuz. Tamam mı çocuklar?
Koy yanına koy.
Anlaştık mı? Evet. Var mı sorusu olan? Bir şey sormak istiyor musunuz? Teşekkür ederiz. İyi günler, iyi dersler.